Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sera. En renkli içecekleri bulduk, yaptırdık, hazırlattık, getirdik ve sizlerle birlikte bu içecekleri deneyeceğiz. Şöyle göstermek istiyorum içecekleri. Benim favorim bu arkadaşlar. Bir de bu tadını çok merak ediyorum. Bu da favorim. Bu da favorim <laughs> olabilir. Sanırım hepsi benim favorim arkadaşlar. Çünkü renkler o kadar tatlı ki görsel olarak zaten beni çağırıyorlar. Bir an önce videoya geçip hepsini denemek istiyorum. Evet, herkes içeceğini alıp oturduğuna göre videoya başlıyorum. İlk önce görsel olarak en güzel olan içecekten başlayacağım. Şaka mı? Bu arada arkadaşlar içeceklerimizin hepsi bubble tea. Ben normalde bubble tea evde de yapıyordum. Ama gerçekten benim bubble tea'lerim de dışarıda içtiğim herhangi bir bubble tea ile alakası yok. Muazzam, o kadar güzel ki. Hepsini içebilirim ben bunların. O kadar güzel ki. Çok güzel.
Merak ettim.
Çok çok güzel. Şimdi şöyle bir meyve tadı var ama hangi meyve onu anlamlandıramıyorum. Süt tadı da var. Ananas mı, mango mu, değişik bir meyve tadı var ama asla seçemiyorum. Ağzımın içerisinde çok güzel bir tat var ama asla bu meyvenin hangi meyve olduğunu anlamlandıramıyorum. Ama şöyle diyebilirim, ağızda gerçekten kaygan bir his bırakıyor.
Benim gibi hissediyorum.
Aloe vera olabilir. Bunu kenara koymak istiyorum çünkü diğer içeceklere de yer bırakmak istiyorum. Ama şu an ilk denediğim içeceğin favorim olması peki. Favorilerimi bu kısma koyacağım. İkinci olarak bir tane büyüklerden başlayalım. Bir tane böyle büyük içecekten içmek istiyorum. Bunun büyük olma amacı ne acaba? Diğerlerinin bu boyda olup bunun bu boyda olma amacı ne acaba bilmiyorum. Fruit tea yazıyor. Ya sanırım meyveli bir şey bu. Evet, beni en rahatlatan kısma geldik. İyiydi. Tipik Capri-Sun'lar var ya, ufak pakette. Küçüklüğümüzde içiyorduk biz.
Tamam ben senin demek istediğini anladım.
Evet, şuraya görselini ekleyelim. Tamam, şuraya görselini ekleyelim.
Tamam.
Herkesin gözünde bir canlansın. O. Karışık meyveler var içerisinde sanırım. Şöyle karıştıracağım. Bubble tea'leri göreceksiniz. Şimdi bubble tea'nin tadına bakacağım. Bubble tea'si neyle? Asla ağzıma bubble tea gelmiyor ama bildiğiniz meyve suyu. Yani hiçbir özelliği yok. Beğenmedim bunu. Ya şöyle beğenmedim. Tad olarak benim damağıma çok fazla hitap ettiğini düşünmüyorum. Bunun bubble tea'sinin tadı babaanne kompostosu gibi. O yüzden beğenmedim. Ama favori içeceğim sensin hala aşkım. Bunu denemeyi çok istiyorum ama kırmızı da oradan oradan bana bakıyor sürekli. Hangisini denesem? Kırmızıyı deneyeyim. Kırmızıyı deniyorum şu an. En sevdiğim kısım. İçecekleri içmekten daha çok sevdiğim kısım varsa sevmediğim birisi önümde varmış gibi parçalamak. Bunun tadı aynı jelibon gibi. Aynı jelibon gibi ama çok beğenmedim. Çünkü aşırı yoğun tatları. O yüzden seni doğruluyorum. Gözüm sende kalmıştı. Şöyle göstermek istiyorum. Hadi açalım. Bence bunun tadı karamelli bir şey. Renkten dolayı öyle tahmin et. Bakalım tadı nasılmış. Neyli bu? Tadı hiç güzel değil. Tadı güzel değil. Ben şu an içiyorum çünkü tadını bir şeylere benzetmeye çalıştığım için içiyorum. Neye benziyor? Acaba içinde ne var? Tahmin edebilmek adına içiyorum. Bisküvi gibi. <laughs> Hala favorim sensin. Bunun tadı güzeldir gibi geliyor bana. Görünüşü çok fazla iç açıcı olmasa da diğerlerine göre. Yani görünüşü buna, buna ve buna oranla çok güzel olmasa tadının bence güzel olduğunu düşünüyorum.
Şu an tahminlerimle. Bunun tadı aynı şey gibi arkadaşlar. Hani makine olur ya, bir tarafta kola, bir tarafta Sprite olur, bir tarafta Ice olur, bir tarafta Fanta falan olur. Bardağı alırsınız, ilk kola tutarsınız, ondan sonra Sprite tutarsınız, ondan sonra Fanta tutup bütün içecekleri karışım yaparsınız ya. Bunun tadı aynı öyle. Bütün içeceklerden var sanki içerisinde. Ama kötü değil tadı bu arada. Yani diğerlerine oranla güzel. Bunun bubble tea'sini beğendim arkadaşlar. Bubble tea'sinin tadı ısırdıkça sanki içerisinden kola çıkıyormuş gibi, bilmiyorum. Benim çok hoşuma gitti. Sen de beğendiklerimin arasına alacağım. Ama yine bir numaram. Neyli bu bilmiyorum. Bu arada bu içeceğimiz sakinleştiriyormuş arkadaşlar. Ben bu arkadaşlarımızın bubble tea'lerini, yani içindeki topları diyeyim, çok fazla yoğun buldum. Ama bunun bubble tea'si çok daha güzeldi ağzımda. Sebebi de aloe vera olmasıymış. Yani tatlı bir şey değil. Ben içecekleri çok şuruplu, çok tatlı şeyleri tercih etmiyorum. Bu arada bir sonraki içeceğim Shots. Aa, altı çok güzel bu arada. Geçişe bakar mısınız?
Evet.
Bunun kesinlikle karıştırılması gerekiyor bence. Bu karpuz da olabilir. Üst kısımda birazcık tat alamadım ama aşağı kısımlarda almak istediğimden çok çok daha fazla yoğun tatlar aldım. Yani karıştırılarak içilmesi gerekiyor bence. Çünkü yukarıda hiç tat yokken aşağıda çok yoğun tatlar vardı. O yüzden bir de karıştırıp denemek istiyorum. Çok tatlı oldu yine. Aşağıdaki yoğun tat bu sefer yukarı tamamıyla yoğunlaştırdı ve o kadar beğenmedim. Ağzımı çok yoğun tatlandırdılar. O yüzden ferah bir şeyler içmek istiyorum artık. Umarım bu içeceğim birazcık ferahtır. Uçlarında delmesi için bu kısmı sivri yapmışlar. Bizim ofisimizdeki, elimde açık da varmış yalnız, yeni bir tane açtım. Bizim pipetlerimiz bu şekilde olduğu için delmekte biraz zorlanıyor. Bunun tadı çok güzel bence, öyle hissediyorum. 6. hislerime güveniyorum. Çok güzel. Nasıl biliyor musunuz? Kahve gibi ama fındıklı bir kahve. Ama asla ne fındık tadı yoğun ne de kahve tadı yoğun. Çok güzel. Bunun içinde fındık yoksa adımı değiştirdim. Var mı?
Yok. <laughs>
İçinde fındık yokmuş ama size yemin ederim ki fındık tadı var. Gelsene şundan bir iç. Fındık tadı yok mu?
Ama
Fındık tadı yoksa göreceğiz. Var mı kanka? Kanka fındık.
Çok güzel ve fındık tadı var.
Fındık tadı gerçekten var. Hani neyden çıkartıyorum bunu biliyor musunuz? Fındıklı Nescafe falan içmişsinizdir. İlla ki içmişsinizdir. Onun aynısı. Ama çok güzel tat ve ağzın tadı çok güzel. Ağzı ne böyle tadıyla yoruyor. Çok da böyle ağzımızı tadıyla yormuyor. Çok fresh ve güzel. Tatlı ve güzel.
fındıklı soğuk Nescafe.
Değil mi? Aynen öyle.
Aynen.
Bu taraf orta dereceli güzel. Bu taraf mükemmeliyetin ötesinde. Siz büyüktür diğer içecekler. Bunu daha önce yemiştim diyorum ama asla bir isim koyamıyorum. Koysam da yanlış çıkıyor zaten. Fındıklı dedim. Akvaçamakado çıktı. <laughs> Üzümlü bu ama. Bir şey üzümlü.
Harbi misin?
Harbiden üzümlü.
Ben sen ortaya attım bu arada.
Gerçekten üzümlü. Bakar mısın içinde ne var? British yazıyor. Bu arada arkada içeceklerin içeriğinde hangi malzemeler varsa kağıdımızda yazıyor.
Şimdi üst kısımdaki krem rengi var ya.
Evet, şurası.
Onu tatlı peynir kremasıyla yapıyorlarmış.
Peynirle mi?
Tatlı peynir kremasıyla. Evet, burada öyle yazıyor yani. Bu şekilde elde ediliyormuş. Orta kısımda bulunan turuncumsu kısım sütten oluşuyor.
Çok kötü. Sadece üst kısım.
Alt kısımdaki kırmızılık mango püresiyle sağlanır. Büyük ihtimalle biz karıştırdığımız için alt taraftaki kırmızılık kalmadı. Turuncu kısım siyah bergamot çayınlanmış. Alt kısımda kalan beyaz kısım sütten. Büyük ihtimalle karıştığı için orayı göremiyoruz. Bir de siyah topçuklar ise tapioka adlı bitkinin nişastasından elde edilen ve bizim tarafımızdan karamelize edilen bir şey yazmışlar.
Bubble tea'ler? Üzüm yani.
Ya üzüm yani, evet ya.
<laughs> Üzüm tadı var çünkü.
Yani evet.
Net bir üzüm. Kara üzüm.
Büyük ihtimalle kendi tarifleri olduğu için vermek istememişler.
Kurutulmuş üzüm gibi bir şey. Şimdi sadece üst tarafı içtiğimde gerçekten memnun kalmamıştım ama genel olarak bu da güzel. Çok renkli değil mi? Çok güzel. <laughs> Seni niye bu kadar sona kadar beklettim? Şurası çok şeftali gibi duruyor bence. Burası şeftali gibi duruyor. Burası da karpuzlu ya da yeşil elmalı gibi falan duruyor. İsmi yazıyor mu? Mango. Mangolu bir şey.
Ona benzer bir şey daha içmiştin şurada, bak hemen yanında.
Matcha. Matcha mı?
Beğenmedim.
Ne diye okunuyor kanka bu? Matcha. Mango matcha latte herhalde arkadaşlar. Tam anlamıyla yazılar okuyamıyorum. Şöyle göstermek istiyorum yeniden ve düşmana batırır gibi batırmadım mı? Çok güzel duruyor. Karamel de olabilir alt kısım ama bilmiyorum. İç sesim. Şeftali. <laughs> Güzel bence gayet. Zaten benim içtiğim bubble tea'ler genelde mangolu oluyordu. Bubble tea'lerde bence mango güzel bir tat. Çünkü bubble tea'ye çok yakıştığını düşünüyorum mangonun. Evet, alt tarafta aşırı derecede yoğun mango tadı var. Bubble tea'si neydi acaba? Şu sarılar mangoymuş bu arada. Ağzıma yoğun bir şurup tadı geldi. Sen de içersem. Güzel. Onu da buraya koyuyorum. Yalnız burası Şampiyonlar Ligi. Bunu deniyoruz arkadaşlar. Bence latte havası var. Soğuk kahve. Bir latte. Tipik latte. Bir şey eksik gibi. Gerçekten bir latte. Latte'yi normalde seviyorum ama bubble tea'de sevmedim. Yeni içeceğimi deniyorum. Bence bu çikolatalı bir şey. Çünkü dışarıdan tamamıyla çikolatayı andırıyor. Üstünde de kocaman bir çikolata <laughs> yazıyor. Çok güzel. Evet, çikolata tadı var ama asla böyle yoğun bir çikolata tadı değil. Ağzınızı ferahlatan bir çikolata düşünün. Hayal edin. Kesinlikle o. Ve tadını çok beğendim. Gerçekten ben normal çikolatalı şeyleri ama gerçekten çikolata tadı yoğun bir şekilde, evet çikolata var ama yok dersin.
Bu içtiğin süt ve kakao bu arada. Aynen.
Bubble tea'sini de çok beğendim. Seni Şampiyonlar Ligi'ne alıyoruz o zaman. O zaman son ikiliye geldik. <laughs> Son ikilideyiz. Seni denemek istiyorum. Neymiş? Vitamin Punch. Bunun içerisinde çok değişik şeyler var. Papatya yapraklarına benziyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum şunlar. Ben bunu keşke daha önce içseydim çünkü şu an aşırı derecede dikkatimi çekti. Portakallı falan bu bence. İçindekilere bakabilir miyiz? İçinde ne varmış?
Greyfurt ve limon.
Okey. <laughs> Tamam kanka. Son olarak bunu deneyeceğim. Bir de en güzeli bu çıkıyormuş. Videomun beni sakinleştiren, stresimi atan kısmı. Tak.
Bu da çok güzel. Tatlı ama hiç ağzımı tatlının yoğunluğuyla böyle yormuyor. Nasıl tarif ettim ben böyle ya? Ben neyim? İçecek gurmesi falan mıyım? Bana bundan sonra içecek gurmesi deyin arkadaşlar. Ama gerçekten tebrik ediyorum. Hiçbir tat ötekine benzemiyor. Gerçekten hepsinin ayrı bir tadı var. Normalde kahve içtiğimde ya da herhangi bir içecek, herhangi bir mekanda bir şey içtiğimde hepsinin tadı hemen hemen benzer. Ama burada içtiğim içeceklerin hepsi ayrı bir dünyaydı arkadaşlar. Gerçekten ağzımda bir şölen vardı bugün. Çok güzeldi yani genel olarak. Beğenmediklerim bile çok güzeldi ama benim ağzımın tadına hitap etmiyordu. Öyle düşünün. Yine çok güzeller ama biraz meyve suyu tadı fazla almıştım. Ama yine hepsi birbirinden farklıydı. Gram birbirlerine benzemiyorlardı. Yani bence çok özel. Hepsinin çok özel bir tarifi var. Bunun içerisinde net bir kahve var. Bir kahvelik seziyorum ama.
Esmer şeker ve süt.
Yok muymuş hiç kahve?
Yok mu? Yani yazan yani bu.
Sadece esmer şeker ve sütle bunu nasıl yapabilmişler?
Bizi kandırmışlar.
Bence içine bir şurup murup bunlar kendi kokteyllerinden koyuyorlar, bize söylemiyorlar. Bu arada biz bunların tarifini aldık, hani içeriğinden bahsedelim diye sizlere. Şey gibi, tamam, süt. <laughs> Evde sütün içine şeker koyarsınız ya, birazcık da şu kadarcık da kahve koyarsınız.
Hı hı.
Öyle bir tat. Seni de sevdiklerimin yanına alıyorum. Yeniden içmek istiyorum. Ağzımın tadı biraz bozuldu ama ona rağmen umarım tadı güzel gelir. İlk içtiğim içecek hala favorim arkadaşlar. Gerçekten çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Tekrardan tadına bakmak istiyorum. O kadar çeşitli, o kadar çeşitli bubble tea'leri denedikten sonra yine özüme döndüm. Kürkçünün dönüp dolaşıp geleceği yer. Devamını hatırlamıyorum <laughs> ve konumuzla çok alakasız. Bir şey söyleyeceğim. Şu an ben bunun tadını ilk aldığım gibi alamıyorum. Çünkü o kadar çok içecek denedim ki ağzımın tadı bozuldu sanırım. Yine benim damak tadıma hitap eden, en çok hitap eden içecek. İsmi Blue Agency'ymiş arkadaşlar. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Bubble tea'ler aloe vera'dan, süt ve baldan yapılmış. Ama gerçekten böyle boyum gerçekten olamaz arkadaşlar. O kadar güzel ki. Bu arada bu videoyu iyi ki çekmişim ve seninle tanışmışım. Teşekkür ederim. Bundan sonra favori içeceğim sensin. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu kapatıp içeceğimi içmeye devam edeceğim. Sizleri seviyorum. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Bildirimleri açmadıysanız bildirimleri açabilirsiniz. Görüşürüz bir sonraki videoda.